Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte paralı Minecraft oynayacağız. Şu an yaratıcıdayım. Görüyorsunuz. Bakın uçabiliyoruz. Hatta lavın içine girebiliyoruz. Gördüğünüz gibi kendime şöyle bir yer buldum. Bir mağara buldum. Mağara gibi bir yer. Şurada demirler var. Buraya geleceğim. Bir iki kırık şey yapacağım. Bir dakika öncelikle. Bir dakika ya, ben niye bunlardan koyuyorsam. Ben de bu var. <laughs> Ananı! Burada altın var. Oo, altın bulduk. Şenlik, şenlik. Altın bulduk. Şenlik, şenlik. Neyse bunu kurmayacağım. Ha, ters tarafa doğru gidiyorum. Şöyle şurası da sanırım bitişiydi. Şurada. Şuradan geçerken bir iki değeceğim. Sonra geri... Ana geçemiyorum. Ha. Geçtik ve burası bakalım nereye çıkıyor. Oo, güzel bir yere çıkıyor. Şu an annem var, o yüzden biraz ses geliyor şu an. Lavın üzerine iniş. Ve ana. Aa, yanıyoruz. Ama arkadaşlar yaratıcıda olduğumuz için şu an şu an e, şey nasıl desem, Hivdazmi biraz susarsan e, yaratıcıda şimdi şu an bir yüzeye çıkabilirsem.
Oğlum bu ne? Yanlış şarkıyı indirdim. Bunu indirmedin değil mi? İndirdiğin hangisi? Kapata bas bak şuradan.
Aha, aha, seni öldürmem gerekiyor canlı. Seni gidi canlı. Ana yüzü yok. Ha tamam. <laughs> Ters bakıyor. Lan gel buraya. Ya.
Bekle canım.
Ya ya ya. Geber seni kötü yaratık. Aha, tamam şimdi yukarı çıkabiliriz.
Ben çok yaptım, açmayı unutmuşum.
Ana oraya. Ha ben.
Bulabildin mi?
Ana. Şöyle şuradan bir çıkalım.
Peki ajanların şeyi
Ana. Ay çok gittim. Şöyle şöyle şuraya bir... Yok, buraya bakmayalım. Zaten içi boştu. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Hı, tamam işte oldu. Şimdi yere inebiliriz arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum. Oyunun koşusunu buldum. Şu tarafta da mı varmış? Kim? Oo, başka bir mağara. Oo, buraya girmeyelim. Yok girelim ya. Gireriz. Burası. Ha, bu kadar değilmiş. Bayağı varmış. Diyecektim de bayağı yokmuş. <laughs> Girdiğim gibi bitti. Şöyle öncelikle şuraları bir kıralım. Kendimize Küçük bir merdiven yapalım. Heh, tamam. Şöyle çık. Biraz kısar mısın Kayra? Arkadaşımla oynayacağımı söylemeyi unuttum bu arada arkadaşlar. Şu an arkadaşım yanımda. Şöyle e, geldikten sonra hiçbir şeyi kırmıyor. Ne ya? <laughs> Mantar çıktı yerin altında. Arkadaşlar şu an baya baya gidiyorum. Gittikçe gidiyorum hatta. Bir yere çıktım sanki. Bu ne? Ana. Bu ne ya? Aa. Her yere öyle. Ana yolumu kaçırdı. Ee, benim şu an kafam bayağı karıştı. Bu ne ya? Ana bu ne ya? Oha. Kayra hemen gel, bir şey buldum, inanamazsın. Kayra. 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 Aa gitti. Bir dakika şunu göstermem lazım. İrdas mı? Baksana. Büyülü altın şeyden bir tane var. Kayra neredesin sen? Kayra. Kayra. Gel. Baksana Allah için ne bulduğuma bak. Ana nereye gitti ya? Ana nereye gitti bu? Zombi bulmuştum hem de şeyli. Neydi adı? Oha. Bu ne ya? Şuradan şöyle gidelim bir. Bayağı bir kal. Heh, burada burada burada. Bak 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 bak. Kayra. Kayra bak gidiyor. Gidiyor. Bak.
Aa, zombi.
Aa, evet ama yaratıcıdayım. Arkadaşım yine korktu. Ana. Bunun sonuymuş. Arkadaşlar şu an yukarı çıkacağım. Bu zombiyi gebertmem lazım yanlış. Geber seni yanlış yaratık. Yanlış çıkmış yaratık. Ya bağırma. Heh tamam öldü sonunda. Ver bakalım eşyanı. Şimdi gidelim arkadaşlar. Ana. Neyse şimdi buradan çıkacağım. Direkt şöylemesine bir çıkalım. Hmm. Oha cennet buldum. Cennet buldum. Ana burada da tünel var. Yokmuş.
Hı, sonunda yüzeye çıkıyoruz arkadaşlar. Heh, çıktık. Çıktık şuradan, lanet olası yerden çıktık. Kayra gel. Heh, heh, tamam, evimin yanındaymışız. Arkadaşlar şurada altın bloktan bir ev yaptım. Çok güzel oldu sanki. Yani ben öyle düşünüyorum. Siz nasıl buldunuz? Şu an yakınına doğru gidiyorum. Şurada bir iki tane hayvan çıkartacağım. Şuraya çiftliğimi yapacağım. İnekler, kediler. Kedi var mıydı? Ha evet, doğru vardı. Şimdi çitimizi koyalım. İnek var, koyun var. Bir tane ama. Şuraya tavuk yapacağım. Full tavuk. Çiftliğim bayağı büyük olacak. Bak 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 şuna bak. Sen git. Hı. Şimdi arkadaşlar direkt bakalım süremize. üç dakikamız kalmış. Hemen bir yapalım şöyle. Nerede onlar? Burada. Arkadaşlar direkt tavuğu bulmam lazım. Heh, tavuk buldum. Ay. Tamam, burası tamam. Tamam, şuraya bir tane de koyun diyecektim ki burayı buldum. Ha, burası bizim aşağı indiğimiz yer. Ana. Geber, geber. İki vuruşta geber. Ay tatlım şeyim, burada mı kalmışsın? Tamam o zaman şimdi gebertirim. Geber. Geber. Whee, ve aşağı indik. Ana burası farklı. Ha, arkadaşlar farklı bir yer buldum. Aa, kocamanmış ama. Öncelikle şuraya iskeleden koyalım bir tane. Şunu alalım şuraya. Heh. Şimdi iskele, iskele, iskele. Direkt aratma kısmından iskele yazalım arkadaşlar. İskele. Ay, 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 ay. Nerede şimdi o? Hmm.
Hmm. Bakalım. Hı, iskele. Burada şimdi tavukların yerine hmm, öncelikle arkadaşlar süremiz bitmek üzere. Onu da söylemiş olayım bu arada. Hı. Bunlardan yukarı çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da Minecraft yüklerseniz iyi bir şey. Gördünüz mü? Tada! Ve çıkıyoruz. Şimdi gidip uyuyalım arkadaşlar öncelikle. Sonra işimize devam ederiz. Evimiz nerede? Orada. Nerede lan evimiz? Evet. Hemen bir koşup gidelim. Uuu, arkadaşlar gördünüz mü hızımızı? Bakalım. Evet arkadaşlar, diğer videoda görüşürüz. Arkadaşım hiç oynayamadı bu bölümde. Ve kedilerimi göstereyim, direkt uyuyayım. Ana. Ana iki tane mi olmuş? Neyse. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.